Merhaba arkadaşlar, Prom kanalına hoş geldiniz. Ben buğra Aras. Ve bugün arkadaşlar uzun zamandan sonra ekiple saklambaç oynuyoruz.
Hemen bak.
Hoş geldiniz maymuşlar.
Hoş bulduk.
Abi bir saniye videoya müdahale etmek zorundayım.
Krallar, yıllar oldu. Ne?
Bu eski enerji kalmadı gibi ya. Ha? Bir daha o şeyi bir daha ver.
Yok kal.
Hoş geldiniz maymuşlar bir daha bağırsınlar.
Hoş geldin maymuşlar.
Ha? Şöyle ya.
Aa, oğlum sen kendini enerji müdürü mü zannediyorsun lan?
Eyvallah.
Aa.
<laughs> Enerji elektrik müdürü değil mi o?
Hı?
TEDAŞ.
Aa bak kuyruğunu yakalamaya çalışıyor Meto senin gibi.
Ay o şey mi videodan önce bıçaklamaya çalıştığın köpek mi?
<laughs> Allah Allah, onu sen yapmadın mı reis?
<laughs> Hayvanseverlere selam olsun mu Buğracığım?
Bu ne? İsme bak. Buğra Can Aras. Ya gerisi <laughs> ismine baksana müdürün.
O ne?
Böyle bir isim yok.
<laughs> Buğra Can.
Arkadaşlar bu arada daha fazla saklanma istiyorsanız bu videoya 10.000 like istiyoruz. Biliyorsunuz ki CSGO artık yani Valo'da çekiyoruz.
12 gelsin ya.
Kaç?
12 gelsin.
Ya bana neden kırmızı verdiniz?
12. O Laz gibi konuşma kanka.
Ya ben mavi istiyorum. <laughs>
<laughs> Çok ayıp, çok ayıp.
Oo.
Bu da map aşırı büyük ha.
Evlat gel.
Evlat kime dedi?
Evlat sen tövbe yarabbim.
Hayda. Oha.
Şimdi bir şey diyeceğim ama olmayacak.
Ben bir tane bir yer buldum. Bir delik, böyle yeşil bir delik. İçi dönüyor.
Yeşil bir delik.
He.
Şeyin olmasın. Komatasita.
Yeşil uzaylının göt deli mi diyor?
<laughs>
Köpek var abi map'te.
Aa köpeğe bak.
Aa, Atilla benim oradaymış ya. Üst katımda. Ben alt kattayım da.
Abi
Şuraya sprey basayım. He.
Abi bug'a girdim ben.
Spreyim durursun. Baka girdiysen bizim umrumuz dışı. Ne haber lan enayi? Eşek. Bulamazsın. Bence git. Ben bu deliğe giriyorum merak ettiğimden.
Ne deliği göt.
Oha, geldiğim yeri görmeniz lazım.
Abi burada burada. Aa, oraya bak.
Geldiğin yer senin şey değil mi lan Kocaeli İzmit?
Yo.
Oo.
Şimdi ben buradan info verebiliyor muyum bu arada? Bizimkilerin yerlerine.
Veremez. Tabii tabii.
İkisi de aynı evde. Hı?
Birinin bu arada infosu verilirse önceden biliyorsunuz bir devrim yapmıştım.
Ha.
Tüm saklambaç videolarını sabote etmiştim.
Dur!
Gene ederim abi. Gene ederim. En ufak benim infom verilirse bütün saklambaç videolarını sabote etmeyen Mertcan'ın anasını net diyorum yani.
Tamam, ben şu an
Okay?
Oha.
sabote ettim mi sence? Geldim yanına saklanmaya çalıştım.
Ya biri gelirse, tam biri gelirse buraya sabote etme.
Fark. Tamam umurun ne alakalı oğlum, adam gördü mü benim geldiğim buraya?
Hayır. Bilemem kardeş. Elmayı soymadan içinden ne çıkacak?
<laughs> Tamam sen burada yargı yapıyorsun. Yargısız infaz. Ama bak şu an benim yerimi belli edersen sövüşersin.
Yok lan hiçbir şey.
Oha.
Aa! Oha! Bu ko?
Ya salak <laughs> çocuk. Bayağı iyi yere geldik.
Salak daha neyse neyse gel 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 gel.
Gel gel.
Burada bulamaz. Mümkün değil bulamaz.
Kanka bulur ya. Silahımız görünüyor.
Hayır hayır burada.
Emanet görünüyor.
Hayır hayır.
Dalgayı sakla.
Dalga dalga. Biz çocuk köylü müyüz?
Dalga dalga.
Aa, bu şeyin küçüklüğü var ya bir tane dizi. Ha, he, Shelby'nin şeyi çocukluğu bu bak.
Mr. Shelbistan mı? Ha, Shelby kim? Götten sıktım bir de tanıyormuş gibi
Lan Shelby
<laughs> Mr.
yapıyor ya.
değil miydi var ya?
Shelby değil mi? Tommy Shelby değil mi abi?
Mr. Shelby. <laughs> Mr. Robot. O kim? Hı yapıyor bira bira, fark ettiniz mi?
Ben gidiyorum ya. Korkak gibi oynamayacağım ben bu oyunu ya.
Kanka.
Konuşma, ses verme. Ses verme.
Tamam.
Ses verme.
Ananı avradını. Meto! Meto! Ya oğlum o adam nereden geldi önümüze ışınlandı?
Dalga geçiyor Bati'yle. Ben ışınlattım abi, ben ışınlattım.
Nasıl sen ışınlattın?
Tamam dur dur dur, sakin ol. Sakin. Oğlum bu adamın tipi ne?
Ekrana bak abi şeyimi.
Burnuna bak amına koyayım. Bir saniye.
O ne lan?
Ati bir anlaşma yapalım.
Tabii abi.
Tamam mı? Bak ben seni seviyorum. Sen de beni seviyorsun.
Ben de seni seviyorum abi.
Aramızı bugüne kadar bozmaya çalıştılar.
Ati senin burnuna benziyor la.
Buğra İttifakı'na... <laughs> Hayda. Buğra İttifakı'na sen kayıt olmuştun değil mi? Hop anne.
Slash me elini öper attı. Ama kaçıyor şimdi, biat ettirdi.
Tamam lan
Adı soru
Hadi abi hadi.
şaka yap.
oldu lan.
Easy.
Hadi.
Ha.
Münir kardeş kim geçiyor?
Kim geçsin? Buğrahan geçsin ya. Buğrahan Aras.
Tamam, öyle biri olmadığı için Mertcan geçiyor.
Abi beni tamam beni takip edin.
Hayır oğlum Buğra Aras sen değil misin?
Tamam Buğra abi hadi hadi.
Heh.
Beni takip edin. 10 numara mekan var Mertcan abi. Gelin.
Ben direkt çıkıyorum bu arada.
Oğlum Buğra geçmiyor mu?
Bekleme yok. Direkt çıkıyorum.
Gel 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 gel.
Öyle bir şey mi var abi?
Gel.
Direkt çıktım.
Gel gel.
Şey mi abi şu rapçi Ezel mi?
Ha şey Ezel. Müpte Ezel. <laughs>
Oho.
<laughs>
Şaka mı abi ya?
O kapıları kapatıyorsun ya. Senin annen... Aa, köpeğe bak lan. Bu itler burada bir yerde. Sesleri kesildiğine göre nefesleri
Hamza
Ha.
<laughs>
kesildi hepsinin.
bu
O ne oğlum ya?
Kanka
ortamı görünce anın amı.
Hitler'in burada işi ne ya Buğra?
Hadi abi sen bir geri git ya.
Aha. O ne?
Münir Öz ne oldu kardeş? Gidemedik geri galiba.
Artık sakın yok buradan çıkma.
Siz neredesiniz oğlum?
Ah!
Göstereyim abi onları, satayım sana. Aa.
Gizli bir yerdeyiz abi.
Hamza sağına bak. Geri gel.
Onun avradını.
<laughs> Sağına bak geri gel.
Oğlum söylesene.
Neresi? Sağına bak geri gel. He? İtler. Mertcan nerede kardeş? Meto infonu ver öldürmeyeyim.
Oğlum bak biri kapıyı açıp kapıyor. Sinir oldum ha.
Münir yapıyor ya. Mertcan infonu ver seni öldürmeyeyim.
He sen o evdesin.
İnfonu ver Meto öldürmeyeyim diyorum da. Veriyor mu vermiyor mu çocuk?
Biri sıçtı amına.
<laughs> Ulan niye osuruyorsun lan alttan?
<laughs> Vallahi birisi sıçtı.
Mertcan osurdu bu arada.
Alıştırdı.
Hemen suçlamaya giriyor öyle.
Ha? Koko niye osurdun amına koyayım?
Kesin bu kutunun için.
Videonun ortasında yakışıyor musun?
Değil. Kanka osuruyorum <laughs> osuruyorum bir de bana suç atıyorsun ya şöyle şeyler.
Ha.
Gerçek mi sahte mi real mi hocam?
Ya infosunu versenize şunların.
Ya.
Söylüyorum.
Ver ver, direkt ver. O hı yapıyor ya.
Kalbindeyim abi.
Dışarıda.
Öyle.
Hayır burada değiller değil mi?
Vallahi ben kapı açma seslerini yapıyorum abi.
Bilemem ki.
Gelirsen görürsün yani beni.
Sen buradasın oğlum zaten. Tamam, o beni yakalayamıyorsun ama ben seni yakalamak için her şeyi yapıyorum şu an.
Bu kapıyı kim açıyor?
Kaç kaç kaç.
Bir müdahale edin Buğra.
Kanka burada açıyorlar ya. Bu salak buraya nereden girmiş ki acaba? Aha. Ne oldu he? İt. Ben şimdi buraya gireceğim. Buradan buraya.
Wow.
Ama buradan bir yere girişi biliyor musun?
Kaç kaç kaç.
Bilmem ki.
<laughs>
Nereden bileyim ki?
Ya senin anan.
Abi ne oluyor? Ben anlamıyorum şu an Buğra.
Destek lazım, destek.
Ne oluyor Mithat? Abi oradan.
Buğra. Buğra.
Fake'i atıyorum ya.
Tamam. Tamam sinirlenme Buğra Hanım.
Bekle, seni de öldüreceğim, rahat ol sen.
Abi.
<laughs> Ben bir şey yapmadım ama sen Buğra Hanım.
Aha. Ananı.
Yakışır kırmızı mavi.
Neredesiniz oğlum? İpucu versenize bir bana.
Abi beni biliyorsun.
Kalbindeyim abi.
Ben de birinin götündeyim. <laughs> Allah.
Hayda.
Buğra abi daha demin geldin o kutuya vurdun vurdun.
Hocam nedir bu ki?
O lastiklere bakmadın mı cidden?
Senin anan.
Yerini gör.
Hadi abi geriye ya. Kaç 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 kaç.
Abi dışarıdan girsene amına koyduğumun yerine ya.
<laughs> Hop.
Abi burada hala kapı açıyorlar ve Buğra Aras gelmiyor.
Nerede? Siz peki bak, aşağıda mısınız, yukarıda mısınız?
Şaka gibi ya. Tamam ben info veriyorum.
Tamam, aşağıda mı yukarıda mı?
Info veriyorum. Dönen köpek. Dönen köpek diyorum sadece.
Dönen köpek ama
Ben de aşağıdayım diyorum abi.
Başka da daha da info ver.
o dönen köpeği bulurum. Köpeğe. <laughs> Ama tamam biliyorum da gelir bulurum yoksa o kapıyı açsana annen.
Hatırlamıyorum oğlum dönen köpeği. Siyah. Bak o kapıyı bir açsalar işte çok. Habire açıp kapıyorlar. Çok sinirleniyor.
Kapıyı kilitlemişler Meto. He, Meto'nun olduğu yerde şurası büyük ihtimal. Buradan geldi.
Aynen öyle.
Buradan geri kaçtı.
Aa, şu an kaçıyor bak arkanda hop aynen öyle.
Nerede lan?
<laughs> Şaka yaptım abi, şaka yaptım.
Bakkalı görmedin mi?
Senin ana... Ya siktir git bakkal diyor.
Kör gözünü sikeyim.
Yoktu orada ya. Siz yalancısınız işte ya.
Kör gözünü sikeyim.
Buğra abi aşağı kata
<laughs>
Easy.
gel aşağı.
Yalancılar.
Gördünüz mü?
Gördüm.
Oha, videoda gördüyseniz arkadaşlar yoruma yazın.
Hayır, yalan konuşuyorsun.
Orayı kesme ama gördüğünü herkes görecek.
Tamam, yalan konuşuyorsun.
Aynen. Kesmeyen en adi ama.
Yalan konuşuyor değil mi Hamo?
Kesmem. Pardon. Yo harbiden arkandan yürüdü bu arada.
Hayır oğlum lan.
<laughs>
Keyif çata çata hem de.
Aşağı katta semaver keyfi ya.
<laughs> Oğlum Buğra çok üzgün lan.
Sinirim bozuldu şu an size.
Ben de çok sıkıldım.
Vay be abi.
Ben çıkayım biraz gezeyim bari.
Ama
6 dakikamız kaldı. Arkana bak.
senin kim bu?
Gel buraya gel.
Mertcan abi aşağı kata gel. Geliyor.
Gel. Gel buraya orospu.
Oho, onu atmak var mı hocam?
Oh man, really need.
<chuckles> Buğra şu an delirdi ama.
Aa bir dakika, iki tane flash attı, öyle bir şey var mı?
Sınır iki tane daha yok ki.
Evet abi.
Zaten abi rekabetçi de iki tane.
3 attı smoke. Tamam.
Daha yok ki, daha yok ki işte bitti. Soldan kaçtı abi. <laughs>
<laughs>
Buğra'yı gülüyorlar.
Nereden kaçtı orospu?
Buğra çok sinirli ya.
Arkana bak abi, arkana. Hey!
Buğra sakin misin? Buğra tamam.
Hamo buradan nereye nasıl girdi oraya?
Tamam.
Göt deliği gibi bir yer var abi oradan.
Hamo.
Buğra tamam.
Bilemem.
Tamam.
Hamo söyle, Hamo söyle çabuk.
Tamam.
Abi yok.
Tamam sakin ol Buğra.
Hamo söyle.
Tamam.
Abi söyleyemem.
Hey!
Aa bir tane daha attı.
Lan uzun burunlu.
Bu hep atıyor abi, böyle oyun olmaz.
Abi dikoy attım, bir şey yapmadım ki.
Bir dakika dur. Ha.
Şuradan kapıyı açayım kaçayım hemen.
Nereden buldu burayı? Bunun anasını.
Ah! Hayırdır abi?
Öleceksin he. Az kaldı.
Hayır abi.
Bayırı bayırı bir bidon da bize ayır misali yani. He? Abi sağ. <laughs>
Senin ananı basıyorum
E'ye bas abi, E'ye bas.
Mete abi neredesin ya?
gitmiyor.
Diğer tarafa E'ye bas arkana.
Alo.
Aha.
Alo.
Beyler benim internet koptu.
Harbi mi?
Ona rağmen yakalanmadım.
Bekle ananı şimdi sik.
Burak abi çok kötüsün be abi.
<laughs>
<laughs> Buğra o Hamza'yı nasıl vurdu onu ben anlamadım.
Oha! Oha bug'a girdi. Oğlum Hamza direkt benim önüme geldi.
Abi aynen ya.
<chuckles> Gelişine vurdum diyor.
Onun avradını.
Şans yani. <laughs>
Uçtum uçtum. Gel buraya gel. Torlu yiğit.
Lan bak geçmedi. Lan niye geçmedi?
<laughs> Siktir git tamam. Bir köpek öldü.
Buğra çok sinirli abi ya.
Bir it öldü.
Son bir.
Kaldı iki it.
Bir abi bir.
Buğra çok sinirli ya.
O da burada bir yerde de nereden gidiyor acaba? Oğlum bu buradan değil mi?
Aynen abi alttan. <laughs>
Aa.
Buğra Han. <chuckles>
Tamam.
Abi hadi sıkıldık yahu.
Ben şu an senin üstündeyim biliyor musun Atilla?
Au.
7 dakika oldu ya.
Oraya nereden giriyoruz? He?
Nereye?
Alttan.
Söylemeyin arkadaşlar, söylemeyin.
Son 3.
Buğra sen beni nasıl görmedin? Ben hala onu düşünüyorum biliyor musun?
Kanka sen orada değilsin ya.
Hala.
Boş konuşma ya.
Oradaydım lan.
Atilla tam şurada. Bak Meto da burada.
Abi ben görünüyorum bu arada duvardan. Cam fanusun içindeyim, balık gibiyim.
Abi kapıyı kapıyorlar.
Abi oradan giriş yok. Işınlanacaksın, ışınlanacaksın.
Nereden ışınlanmış bu piç oraya?
Onu bilemem abi.
Ananı.
Buğra Han. Buğra'yı ışınladım. <laughs>
Sen ışınlamadın lan, ben gittim.
Ben ışınladım.
<laughs> Baksana yalana bak.
Burada basma şeyi var. Bak gel bir daha, gel bir daha. Bak buraya gel. Gel ses ver. Buko.
Heh.
Bak ses veriyorum. Gel buraya.
Tamam.
Dolabın önüne gel.
Üstüne gel.
Orrrr.
<laughs>
Ben noktip açarım ama öyle yaptığınız için.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Noktip açıldı.
He, ne alaka abi? Yok öyle bir şey yok.
Madara ettim o.
Ananı.
Bak gene.
Sizin ben anan.
Madara ettim lan.
Oraya nereden geliyor?
Son 2,5.
Bir info ver.
Kanka.
Info ver oraya. İpucu.
Kanka bak ben sana söylüyorum ama yukarıda Allah var kanka.
Abicim ipucu versene.
Ya yukarıda Allah var kaka.
Kanka.
Alt kata gel abi, ben sana tarif edeyim.
Kaka yukarıda Allah var kaka.
Şşş, nereye geliyorsun lan?
Ananı senin ben.
Siktir bakayım orada.
Ama oğlum o evden hiçbir şekilde şey olmuyor ki. İçeri girdiği gibi atıyor.
Kanka bu evden şöyle ki hayır ben basmadan atmıyor.
O ev lanetliymiş abi, kusura bakmayın.
Ben basana kadar senin çimler şey diyeyim, çiçek diyeyim, bunny mi artık ne yaparsın?
Ha. Tamam. Ona basan oç o zaman.
Niye abi ben basarım?
Aa, kural geldi.
Abi.
Kural geldi. Şu an basma. Bir el ekle alta ineyim.
Meto abi.
Heh.
Meto abi. Bak.
Nereden buraya?
Meto abi.
Efendim Hamzacığım.
Ananı götünden.
Niye cevap vermiyorsun bana?
Duymadım lan.
Ha, lanetli ev misali mi buraya?
Lanetli belaya.
Oğlum bu nereye gittin? Bu odada, bu odada yarrağım. <laughs> Yarrağım.
<laughs> Yarrak.
Bu odadaki çiçek bu nereye gitti?
Ne sandın yarram?
Zaten abi bu Buğra var ya, ciddi diyorum sıkıntı.
Buva!
<laughs> Ne?
Hayda hayda. Hocam.
Abi köpek misali işte ya köpek.
Hop hadi sen bir siktir git bakayım.
Senin ananı avradını.
<laughs> Şimdi köpeği karıştırmayın beyler, info yok demedim mi ben?
Ya ışınlıyor, ışınlıyor.
<laughs>
Bir el ışınlama, bir el ışınlama be adi köpek. He?
Bir.
Kanka hem bana hakaret edici hem de ben seni.
Son 59, 58 ya.
Gel gel Buğra gel.
Ya baksana oğlum.
Hop. <laughs>
O neyle ışınlıyor beni?
E'ye basıyorum, ışınlıyorum seni.
Tamam, ışınlayan oç şu an. Şu an ışınlayan oç. Son saniyelerim çünkü. Işınlayan oç dedim.
Şu an dedin. O an ışınlamadım ki.
Olur, o an olur abi, o
Aa.
O an
an olur.
Tamam.
ışınlamadım ki ama.
30 saniye ışınlayan oç.
Tamam. <laughs> Son 7 saniye.
Hadi hadi hadi.
Son 8 saniye ışınlayacağım.
Köpekten mi bir şey yapıyoruz lan?
<laughs> Buko dikkatli bakıyor musun?
Baksana. Kanka yok ki, yeri yok ya.
Burada bu map'e ben bayıldım ya. Bayıldım ya.
Yok yok, yeri yok.
Tam taşak geçme yok ya.
Tam taşı külüsü anı <laughs> geçme map. Onunu sikerim, öyle bir şey yok.
Easy.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Easy.
No clip'le geçti. No clip'le geçti.
Yapacak bir şey yok. Kim geçiyor?
Abi no clip'le geçti. Ben geçmem hayatta.
Atilla kim geçiyor?
Hayatta beni dese de ben geçmem de zaten.
İsim ver Ati.
Niye abi?
İsim ver çabuk,
Ben de
Hayır
kim geçiyor?
geçmem.
no clip'le geçti. Beni söyleme
Hayır.
Hamza geçsin o zaman ya.
hadi.
Hamza geçsin. Geç Hamza.
Ben de geçmem ki, yok.
Hadi.
Efendim abi.
Hadi bir beni söyle mesela.
Geç geç geç.
Mertcan abi geçsin de.
Ben Mertcan abim asla geçirmem.
Yok ben geç.
Buko benle gel. Buko benle gel, seni oraya götüreceğim.
SV çift 0 yazayım da heh, tamam.
Benle gel, seni oraya götüreceğim. Gel benle. Yakarım.
Oğlum Hamza biliyor ki orayı.
<laughs> Gel. Hayır, Hamza bilmiyor orayı.
Biliyorum abi, gördüm ben.
Biliyor.
Bilmiyor.
Bilmiyor, blöf yapıyor, blöf.
Ben senden gördüm. Tamam.
Hayır, benim gidişimi nereden göreceksin oraya?
Tamam.
Gel. Gel Buko, sen bana güven.
İzleyebiliyorum seni.
Baksana köpek herifler sizi.
Gel.
Hani şey oluyordu he?
Yakarım.
Yalancısınız lan siz. İtsiniz lan.
Bekle. Ay, gel.
Mertcan da bilmiyor ki, unuttu.
Ha tamam buldum gel.
Hı.
Ben de söylüyorum o zaman. Bir şey söylemek istiyorum.
Dur, aa, dur yanlış yer.
Madem herkes kendi kurallarını koyuyorsa.
Çıkın bir daha gelin. Çık bir daha gel. Şuraya gel.
Çıktığım itibaren
Ha tamam buldum. Buko bak. Şurası ışınlıyor. Şurası da kapıyı açıp kapıyor.
Ha.
şimdi o zaman ben de söylüyorum.
Tamam.
Çıktığım andan itibaren, o eve girdiğimden itibaren basan oç.
Ney lan?
Hadi bakayım o şeye ışınlan.
Basmayan oç.
Ben dedim abi. Hadi bay bay.
Aa, yapacak bir şey yok.
Burada büyüğün sözü önemli. Ben basarım.
Panzehir mi buldunuz?
Öyle bir şey yok hocam.
Hamza gel lan, köpek dönüyor burada yani sen. Ha ha.
Aa, abi yediremeyip şey yaptım.
Ben gideyim yemek yiyeyim gelim, zaten 15 dakika arayamayacağım.
Ben hile açmadım ki.
Aynen öyle abi.
Hile değil ki o.
Acaba kendi arkadaşımızı da ışınlayabiliyor muyuz ya?
Bir deneyelim. Çık Münir.
Işınlıyorsun abi.
Abi hepiniz oradaysanız ben pes edeceğim.
Hepimiz orada değiliz.
Biraz daha umurumda değil.
Test. Hani biliyordun onu.
Bir biat edebilirsin, pes edebilirsin. Biat ettim dersin, kazandık sayarız.
Hamza ayak parmaklarımı kokla, yerlerini söyleyeyim.
Ben neyi koklayacağımı söyleyeyim mi?
<laughs> Hayda.
He?
Merak ettim ben. Neyi la?
İsterse söyleyeyim yani.
Neyi?
Bir de Buko buradan eğilerek
Sıkıntı yok.
Neyi la?
geçmiş gibi yapıyor ya. <laughs> Gerizekalı.
Nerede?
Atma be, atma be adam.
Tepeye bak tepeye. Hey! Hey! Oğlum karın gelişine baksana.
Neredesin oğlum? Ha.
Atmaya devam edeceğim mi köpek herif?
Salak gözükmüyor ki.
Kaçamadın. Ne oldu, sen severdin flash'ı bu Buğra'cığım. Aa buradan atsak acaba bir şey olur mu Buko?
Nereye kayboldun? Oğlum.
Ne, içeri mi girecek? Yok.
Oraya gider mi? Oğlum sis atma, sis atma.
Sen gir içeri, yeşile git gel.
Bak illa şunu yaptıracağım bana ya.
Ben gidiyorum ya, sıkıldım. Selamun aleyküm.
Sapa. Abi bas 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 çabuk bas.
Ha. Neye?
Ya abi.
<laughs>
İkiniz aynı anda mı ışınladım oraya?
Evet.
Ama o biliyorum he oraya nereden gidildiğini.
Neredesin ki?
Ama söylemem. Ha ha ha.
Ben öyle demedim ki neredesin ki dedim.
Enayi.
Aa.
Ustuma doku oldu.
Enayi.
Suba dokuldu.
Bak bir daha geldim lan enayi. O şey ha.
Sensin o kardeş.
Hoş geldin Buğra.
Bak gel içeri gel. İçeri gel. Meto basma, gösterelim delikanlı gibi.
Geri gel.
Gel içeri.
Seni gel.
Bak gel o köpeğin oraya gel.
Neredesin?
Gel o köpeğin oraya. Bekle, basma Meto. Harbi delikanlı ol biraz. Gel içeri kardeşim. Neredesin şu an? Tamam, köpeğe E bas.
Ha, bastı dibine.
Köpeğe E bas.
Ya abi ben biliyorum size başka yere ışınlanıyor. Allah Allah.
Hayır la köpek. Ha, bak oradan. Bas E'yi.
Ee.
<laughs> Easy.
Aynen öyle abi. Sen akıllısın ya yağmını.
Biat edebilirsin bize.
Hayır etmeyeceğim.
Benim bulduğum yer bu arada.
Atilla ne yapması gerekiyordu? Atilla bir şey diyordun sen.
Ayak parmaklarını yalacakmış Atilla'nın, öyle diyor.
Yok.
Niye öyle bir şey yapsın ki oğlum?
Ben.
Oraya onu değil ama neye alayım söyleyeyim mi abi?
Hamo.
Hamza gel lan topuğumu kokla hadi.
Beni takip et kardeşim.
Topuğumu kokla hayda.
Ben dışarıdayım şu an.
Amanı koklayayım.
Dışarıdayım.
Furkan duydun mu? Topuğumu kok.
Neredesin ki?
<laughs> Dışarıdayım. Bak smoke attım.
Allah Allah.
Decoy atıyorum. Decoy'uma gel.
Köpek atın misali diyorsun abi.
Geldin mi decoy'a?
Burada galiba Decoy.
Bak.
Heh.
Ben buradan gidiyorum. Böyle zıplıyorum, zıplıyorum, gidiyorum.
Gördüm.
Bak bak bak. Burada böyle yapıyorum. Çıkıyorum. Bir de şöyle yapıyorum.
Ananı sikerim. Oğlum görmedim biliyor musun?
Easy.
Easy.
Easy game yine bak birinci.
<laughs>
Arkadaşlar daha fazla saklanmak istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.